Deniz taşımacılığı, küresel ticaretin bel kemiğidir. Malların kıtalar arasında hareketini kolaylaştırır, ekonomileri ve kültürleri birbirine bağlar. Bu karmaşık ağın merkezinde konteyner taşımacılığı yer alır. Bu yöntem, kargo taşımacılığında devrim yaratarak verimlilik ve standartizasyon sağlamıştır. Standart kargo birimleri olan konteynerler, küreselleşmenin her yerde bulunan sembolleri haline gelmiştir. Ancak bu verimlilik beraberinde riskler de getirir. Bu aktivitenin yoğun merkezleri olan limanlar, karmaşık ortamlardır. Çok sayıda paydaş, ağır makine ve karmaşık lojistik operasyonları içerirler. Bu faktörler, kazaların nispeten nadir olmasına rağmen önemli sonuçlar doğurabileceği bir ortam yaratır. Konteyner yüklemenin karmaşıklığını ve liman vinci kazalarının yasal sonuçlarını anlamak çok önemlidir. Bu video, denizcilik operasyonlarının bu kritik yönlerini ele alarak, bu hayati sektördeki zorluklara ve sorumluluklara kapsamlı bir genel bakış sunmayı amaçlamaktadır. Bu konulara ışık tutarak, daha güvenli ve emniyetli bir denizcilik geleceği için çabalayabiliriz. Konteyner yükleme rastgele bir işlem değildir. Sıkı düzenlemelere ve en iyi uygulamalara göre yönetilen dikkatlice düzenlenmiş bir prosedürdür. Konteynerin yapısal bütünlüğü ve dengesi çok önemlidir. Ağırlık dağılımı önemli bir rol oynar. Dengesiz yüklenen konteynerler, taşıma veya kaldırma sırasında kaza riskini artırarak istikrarsızlığa yol açabilir. Konteynerleri verimli ve güvenli bir şekilde yüklemek için çeşitli teknikler kullanılır. Bunlar uygun istifleme, kayışlar ve bağlar kullanılarak malların sabitlenmesi ve forkliftler ve reach stacker'lar gibi özel ekipmanların kullanımını içerir. Sürecin her adımı hassasiyet ve güvenlik protokollerine bağlılık gerektirir. Bu standartlara uyulmaması bir dizi soruna yol açabilir. Yanlış sabitlenmiş kargo, taşıma sırasında kayarak konteynere zarar verebilir veya hatta çökmesine neden olabilir. Bir konteynerin maksimum ağırlık kapasitesinin aşılması olan aşırı yükleme bir başka ciddi endişe kaynağıdır. Bu, kaldırma ekipmanına yük bindirerek yıkıcı arızalar riskini artırabilir. Liman vinci kazaları seyrek de olsa denizcilik endüstrisinde şok dalgaları yaratır. Bu olaylar genellikle önemli mali kayıplara, çevresel hasara ve ne yazık ki can kaybına neden olur. Bu kazaların yaygın nedenlerini anlamak, önleme için çok önemlidir.
İnsan hatası önemli bir katkıda bulunan faktör olmaya devam etmektedir. Vinç operatörünün yorgunluğu, yetersiz eğitim veya iletişimdeki aksaklıklar yıkıcı sonuçlar doğurabilir. Fren arızalarından vincin kendisindeki yapısal zayıflıklara kadar teknik arızalar da yıkıcı olaylara yol açabilir. Şiddetli rüzgarlar veya sınırlı görüş gibi olumsuz hava koşulları gibi dış faktörler ilgili riskleri daha da artırır. Bir örnek, iki bin on üç yılında Belçika'nın Anvers limanında bir konteyner vincinin çökmesidir. Vincin bomundaki yapısal bir arızaya bağlanan olay, önemli hasara ve operasyonel kesintilere neden olmuştur. iki bin on dokuzdaki bir başka olayda, İspanya'nın Barcelona limanında şiddetli rüzgarlar sırasında bir vinç devrilerek birkaç aracı ezmiş ve işçileri yaralamıştır. Bu olaylar, liman operasyonlarında titiz bakım, kapsamlı güvenlik protokolleri ve sürekli risk değerlendirmesinin önemini vurgulamaktadır. Liman vinci kazalarında sorumluluğun belirlenmesi karmaşık bir süreçtir. Genellikle vinç operatörleri, istifleme şirketleri, nakliye şirketleri ve liman yetkilileri dahil olmak üzere bir paydaşlar ağı içerir. Bu durumları yöneten yasal çerçeve, hem ulusal yasaları hem de uluslararası denizcilik sözleşmelerini kapsayan çok yönlüdür. Türkiye'de Türk Ticaret Kanunu denizcilik kazalarında sorumluluğun belirlenmesi için bir çerçeve sağlar. Kanunun bin iki yüz kırkıncı maddesi, taşıyıcıya karşı kusur varsayımı ilkesini ortaya koymaktadır. Bu, kargoya verilen hasar durumunda, hasarın kendi ihmallerinden kaynaklanmadığını ispatlama yükümlülüğünün taşıyıcıda olduğu anlamına gelir. Konşimento ile ilgili bazı hukuk kurallarının birleştirilmesi için, uluslararası sözleşme olarak da bilinen Hague-Visby kuralları gibi uluslararası sözleşmeler de önemli bir rol oynar. Bu sözleşmeler, yükleme, boşaltma ve taşıma sırasında kargo kaybı veya hasarı ile ilgili hükümler de dahil olmak üzere, deniz yoluyla eşya taşımacılığını yöneten tek tip bir kurallar dizisi oluşturur. Beşinci bölüm, Sigorta kapsamı ve talepleri, denizcilik operasyonlarında bir güvenlik ağı. Liman operasyonları ile ilgili doğal riskler göz önüne alındığında, sigorta mali kayıpları azaltmada ve yaralı taraflara tazminat sağlamada hayati bir rol oynar. Liman vinci kazaları bağlamında çeşitli sigorta poliçeleri geçerlidir. Kargo sigortası, kargo sahiplerini transit sırasında malların hasar görmesi veya kaybolması nedeniyle oluşan mali kayıplara karşı korur. Liman işletmecileri, istifleme şirketleri ve vinç operatörleri tarafından tutulan sorumluluk sigortası, olası ihmallerinden kaynaklanan talepleri karşılar. Tekne ve makine sigortası, kazalara karışan gemilere verilen hasarlar için teminat sağlar. Sigorta taleplerini dosyalama ve çözme süreci karmaşık ve zaman alıcı olabilir.
Genellikle her birinin kendi çıkarları ve yasal temsilciliği olan birden fazla tarafı içerir. Kanıt toplamak, hasarları belgelemek ve uzlaşmaları müzakere etmek özel uzmanlık gerektirir. Çoğu durumda sigorta taleplerinin karmaşıklıklarında yol almak ve müşterileri için adil tazminat sağlamak üzere deniz hukuku firmaları görevlendirilir. Gerçek dünya vaka çalışmalarını incelemek, liman vinci kazalarının karmaşıklığına ve yasal sonuçlarına değerli bilgiler sağlar. Bu vakalar, uygun güvenlik protokollerinin, özenli bakımın ve net sözleşmelerin önemini vurgulamaktadır. iki bin on yedideki M S C Flaminia vakasında, bir konteyner gemisi Atlantik Okyanusu'nun ortasında alev aldı. Tehlikeli maddelerin yanlış beyanından kaynaklanan yangın gemide ve kargosunda önemli hasara neden oldu. Sonraki yasal savaş, gemi sahibi, kiracı ve kargo çıkarları dahil olmak üzere birden fazla tarafı içeriyordu ve doğru kargo beyanlarının ve uluslararası güvenlik düzenlemelerine uyulmasının önemini vurguladı. Başka bir vaka, Kaliforniya Oakland limanında bir konteyner vincinin çökmesini içeriyordu. Vinçin bomundaki yapısal bir arızadan kaynaklanan olay, kargoda önemli hasara ve liman operasyonlarında aksamalara neden oldu. Sonraki soruşturma, düzenli vinç denetimlerinin, zamanında bakımın ve üreticinin yönergelerine uyulmasının önemini vurguladı. Liman vinci kazalarını önlemek, teknolojik gelişmeleri, güçlü güvenlik kültürlerini ve sürekli eğitimi kapsayan proaktif ve çok yönlü bir yaklaşım gerektirir. Kapsamlı bir güvenlik yönetim sisteminin uygulanması çok önemlidir. Çarpışma önleyici sistemler, yük momenti göstergeleri ve otomatik fren sistemleri gibi güvenlik özellikleriyle donatılmış modern vinç teknolojisine yatırım yapmak, kaza riskini önemli ölçüde azaltabilir. Vinçlerin, kaldırma donanımlarının ve diğer ekipmanların düzenli bakımı ve denetimleri, güvenliğin sağlanmasının tartışmasız yönleridir. Liman operasyonları içinde bir güvenlik kültürü oluşturmak çok önemlidir. Bu, çalışanların misilleme korkusu olmadan potansiyel tehlikeleri bildirebilecekleri açık iletişim kanallarının oluşturulmasını içerir. Düzenli güvenlik tatbikatları ve simülasyonlar, personelin acil durumlara hazırlanmasına ve kritik durumlarda koordineli bir müdahale sağlamasına yardımcı olabilir. Liman operasyonlarındaki yasal risklerin azaltılması, net sözleşme anlaşmalarına, titiz belgelere ve uluslararası standartlara uyulmasına öncelik veren proaktif bir yaklaşım gerektirir. Paydaşlar, ilgili yasa ve sözleşmeler altındaki hak ve yükümlülüklerini anlamalıdır. Liman operasyonlarına dahil olan tüm taraflar arasında net ve kapsamlı sözleşmeler şarttır. Bu sözleşmeler, kazalar veya kargo hasarı durumunda sorumlulukları, yükümlülükleri ve sigorta yükümlülüklerini açıkça tanımlamalıdır.
Kargo elleçleme, vinç bakım kayıtları ve çalışan eğitim kayıtlarının titiz kayıtlarının tutulması, güvenlik düzenlemelerine uyumun gösterilmesi için çok önemlidir. Deneyimli deniz hukuku avukatlarıyla işbirliği yapmak şiddetle tavsiye edilir. Bu hukuk uzmanları, sözleşme konularında, düzenleyici uyumlulukta ve risk yönetimi stratejilerinde rehberlik sağlayabilir. Ayrıca anlaşmazlıkların çözülmesinde, uzlaşmaların müzakere edilmesinde ve kazalar veya yasal talepler durumunda müşterilerinin çıkarlarını korumada önemli bir rol oynayabilirler. Karmaşık operasyonları ve küresel erişimiyle denizcilik endüstrisi, birbirine bağlı dünyamız için hayati önem taşımaktadır. Liman vinci kazaları genel denizcilik olaylarının nispeten küçük bir yüzdesini temsil etse de, önemli hasar ve aksama potansiyeli göz ardı edilemez. Teknolojik gelişmeleri benimseyerek, güçlü güvenlik kültürlerini teşvik ederek ve sıkı yasal çerçeveleri koruyarak daha güvenli ve daha emniyetli bir denizcilik endüstrisine doğru çabalayabiliriz. Liman yetkilileri, nakliye şirketleri, vinç operatörleri ve hukuk uzmanları dahil olmak üzere paydaşlar arasında işbirliği bu ortak hedefe ulaşmada çok önemlidir. Güvenliğe ve hesap verebilirliğe öncelik vererek, küresel ekonominin bu önemli sektörünün sürekli verimliliğini ve sürdürülebilirliğini sağlayabiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla video için Congar Hukuk YouTube sayfasını takip etmeyi, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayınız.